Sussa olay, konuşsa yine olay.
Konuştum başka yere çekiyor. Konuşmuyorum artık.
Yalnız olsa olay, aşık olsa yine olay. Gündemden adı asla silinmeyen Şeyma Subaşı'dan yeni bir aşk bombası geldi. Genç anne Şeyma Subaşı gönlünü kime kaptırdı? Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı'nın Var mısın Yok musun adlı programına yarışmacı olarak katılmasıyla hayatımıza giren Şeyma Subaşı bir süre sonra Acun Ilıcalı'nın eşi olmuştu ve tam bir magazin figürü haline gelmişti. Bir yıl iki ay boyunca evli kalan çiftin mutluluğunu bu süreçte herkes gibi bizler de takip ettik. Ancak her şey güzel giderken kendilerini Silivri Adliyesi'nde bulan çiftin yolları dokuz dakikalık bir duruşma sonrası ayrılmıştı. Boşanmanın ardından hayata küsmeyen Subaşı, aşkı İtalyan D J Guido Senia'da bulmuştu. Bir buçuk yıl kadar süren aşk ne yazık ki mutlu sona ulaşamadı ve çift geçtiğimiz aylarda yollarını ayırdı. Şeyma Subaşı bu ayrılığı kendisi açıklamıştı.
Güco Bey'le ayrılık haberleri çıktı. Doğru mu?
Doğru, evet. Aynen, aynen.
Ayrıldınız.
İki taraf için de daha iyi olur diye yurt dışında sürekli ben buradayım falan. Öyle şey olamıyordu çok fazla. Arkadaş olarak kalalım daha iyi. Kötü bir ayrılma şeyi yok ama yani hani arkadaş olarak kendimiz ikimiz, yani ben istedim. O da kabul etti. Kabul, evet, karar verdik. Hani ne kıskançlığa gerek var ne birbirimizi üzmeye hani gerek yok birbirimizin üzerine şey. Çünkü ben şu anda bir de şöyle bir durumdayım. Açıkçası bunu da ben istedim. Bu kararı vermek ben istedim. Kendisi de hani saygı duydu.
Geçen süre içinde Subaşı'nın adı bazı aşk dedikodularına karışsa da Şeyma Hanım yalnız olduğunu söylüyordu. Ta ki düne kadar. Sosyal medyayı oldukça aktif kullanan Şeyma Subaşı, Instagram hesabından paylaştığı fotoğrafla aşkını dosta düşmana ilan etti. Paylaşımının altınaysa lütfen nazar değdirmeyin, Şeyma'nın masalı iki bin yirmi bir notunu düştü. Peki Şeyma Subaşı'nın yeni sevgilisi kim?
Aslında bu aşkın fragmanını kısa bir süre önce izlemiştik. Geçtiğimiz Kasım ayında Subaşı'nın çılgınlar gibi dans ederken çektiği bir videoda Mısırlı yatırımcı Muhammed Al Saloussi yanlışlıkla kadraja girmiş ve durumu fark edince hemen kameradan kaçmıştı. Ayrıca Subaşı'nın partiye gitmeden önce yaptığı paylaşımlardaki Ferrari marka otomobilin de aynı kişiye ait olduğu öğrenilmişti. Tabii tüm bu ipuçları yeni bir dedikodunun fitilini ateşlemişti. Yaşananlar sadece bir söylenti olarak kalmışken hayatını cesurca, gözler önünde yaşayan Şeyma Subaşı yine gizli kapaklı işler çevirmeden paylaştığı romantik bir fotoğrafla aşkını herkese duyurdu. Geçtiğimiz günlerde Acun Ilıcalı sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya'dan bahsederken Çağla'dan duygusal anlamda iyi besin alıyorum demişti. Şeyma Subaşı sosyal medya paylaşımıyla benim şefim daha iyi diyerek eski eşine gönderme yapmayı da ihmal etmedi. Son olarak Şeyma Subaşı tatil için gittiği Miami'den ev almıştı. Bunun da sebebi anlaşılmış oldu. Erkek arkadaşı Mohammed Al Saloussi da Miami'de yaşıyor. Dileriz Şeyma Subaşı bu kez aşkta aradığı mutluluğa kavuşabilir.